Meteorolojinin sarı kodla uyardığı Karabük'te fırtına sonrası etkili olan şiddetli yağmurla birlikte cadde ve sokaklar göle döndü. Karabük Safranbolu arasında yer alan Kireç Kuyusu mevkinde yol adeta dere yatağına döndü. Sürücüler güçlükle ilerledi. Eflani ilçe merkezinde kurulan pazarda da esnaflar zor anlar yaşadı. Fırtınada birçok pazarcı esnafının çadırı yerinden çıktı. Kısa süreli etkili olan fırtınada yaşlı kadının ayağındaki ayakkabısı uçarken aniden bastıran yağmurda vatandaşlar sığınacak yer aradı. Belediyeden de oluşabilecek olumsuzluklara karşı vatandaşlara uyarı anonsu yapıldı. Öte yandan yağışların hafta boyunca devam edeceği bildirildi.